Evet arkadaşlar, bugün sizinle 5. sınıf Fen Bilimleri dersinin 2. dönem 1. yazılısı için soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Son dördün evresinden 2 hafta sonra hangi evre ortaya çıkar? A. Dolunay, B. İlk dördün, C. Son dördün, D. Yeni ay. Arkadaşlar, son dördün evresinden 2 hafta sonra ortaya çıkan evre B seçeneğindeki ilk dördün evresidir. Cevabımız B. Aşağıdaki ortamlardan hangisinde sürtünme kuvveti bulunmaz? A. Hava, hava direnci vardır, bulunur. B. Su, su direnci vardır, bulunur. C. Toprak, toprak zeminlerde zaten sürtünme kuvveti vardır, bunu biliyoruz. D seçeneğindeki boşluk cevabımız. Verilen cümlenin doğru olarak tamamlanması için 1, 2, 3 ve 4 ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bir maddenin nokta nokta halden nokta nokta hale geçtiği sıcaklık değerine erime noktası. Şimdi ilk cümlemizin doğru olabilmesi için bizim birinci boşluğumuzun katı, ikinci boşluğumuzun ise sıvı olması gerekir. Çünkü bir maddenin katı halden sıvı hale geçtiği sıcaklık değerine erime noktası denir. Şimdi birin katı, ikinin de sıvı olmadığı seçenekleri eleyerek devam edelim. Baktığımız zaman B seçeneği ve C seçeneği yanlış. Şimdi devam edelim. Nokta nokta halden gaz hale geçtiği sıcaklık değerine de nokta nokta noktası denir. Şimdi şıklardan devam edecek olursak arkadaşlar. Üçüncüye eğer A seçeneğindeki katıyı yazarsak katı halden gaz hale geçtiği sıcaklık değerine kaynama noktası denir. Yanlış olur. O yüzden A seçeneğini de yazamayız. Şimdi D seçeneğindeki ifadeleri sırasıyla yerleştirdiğimizde doğru mu diye bakalım. Bir maddenin katı halden sıvı hale geçtiği sıcaklık değerine erime noktası, sıvı halden gaz hale geçtiği sıcaklık değerine kaynama noktası denir. D seçeneği doğru cevap. Şekilde verilen özdeş dinamometrelerden X dinamometresi ile K cisminin ağırlığı ölçülmüştür. Buna göre Y dinamometresinde okunacak değer kaç Newton'dır diye sormuş. Şimdi K cismini X dinamometresine astığımızda dinamometre arkadaşlar 4 sayısını göstermiş. O zaman K cismi 4 Newton ağırlığındadır. Şimdi Y dinamometresine de 2 tane K cismi asıldığına göre benim burada yapmam gereken işlem arkadaşlar 4 çarpı 2 eşittir 8 Newton'dır. A seçeneği doğru cevabım olacak. Aşağıda günlük yaşamda gerçekleştirdiğimiz bazı faaliyetler verilmiştir. Sürtünme kuvvetinin olmadığını varsayıldığında yukarıda verilen durumlardan hangileri gerçekleştirilemez? 1. Sandalyede oturmak, 2. Yazı yazmak, 3. Akıllı tahtayı kullanmak. Sürtünme kuvvetinin olmadığını varsayarsak bu 3 durumu da gerçekleştiremeyiz. O yüzden 1, 2 ve 3 olan B seçeneği doğru cevabımız olacak. Aşağıdakilerden hangisi en büyük memeli olarak da bilinen doğurarak çoğalan omurgalı hayvandır? A. Mavi balina, B. Fil, C. Ahtapot, D. Deve kuşu. En büyük memeli olarak bilinen doğurarak çoğalan arkadaşlar omurgalı hayvanımız A seçeneğindeki mavi balinadır. Ayın yüzeyinde bulunan meteor çarpması sonucu oluşmuş derin çukurlara nokta nokta denir. Yukarıda verilen tanımda boş bırakılan yere hangi kavram getirilmelidir? Ayın yüzeyinde bulunan meteor çarpması sonucu oluşan derin çukurlara krater deriz. Cevabımız A. Yukarıdaki olaylardan hangileri gerçekleşirken çevreye ısı yaymaktadır? 1. Yoğuşma, 2. Erime, 3. Donma, 4. Buharlaşma. Arkadaşlar çevreye ısı yaydığımız durumlar yoğuşma ve donmadır. Yani cevabımız C seçeneği 1 ve 3 olacaktır. Aşağıda verilenlerden hangisi çiçekli bitki grubunda yer alır? A. Papatya, B. Su yosunu, C. Eğrelti otu, D. Karayosunu. A. Papatya doğru cevap.
Kuvvetle ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Bir şekil değişikliği yapabilir. Doğru. Terazi ile ölçülür. Hayır. Dinamometre ile ölçülür. Birimi kilogramdır. Hayır. Birimi Newton'dır. Yalnız bir doğrudur. Cevap A. Yukarıda verilen bilgiler hangi omurgalı hayvan grubuna aittir? Vücutları pullarla kaplıdır. Yumurta ile çoğalırlar. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. C. Balıklar doğru cevabımız. Bakteriler gibi gözle görülemeyen canlıları incelemek için kullanılan alet aşağıdakilerden hangisidir? A. Teleskop, B. Mikroskop, C. Periskop, D. Büyüteç. Arkadaşlar bakteriler gibi gözle görülemeyen canlıları mikroskop sayesinde inceleriz. Cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıda verilen gök cismi aşağıdakilerden hangisidir? Sıcak gazlardan oluşan ve çevresine ısı ve ışık yayan bir yıldızdır. Yeryüzünde yaşamın kaynağıdır. Bu sorunun cevabını güneş diyoruz. Cevabımız D. Kendisi hakkında bilgi veren canlı türü aşağıdakilerden hangisidir? Omurgasız bir hayvanın vücudumun dışında sert bir kabuk var. Yumurta ile çoğalırım. A. Kurbağa, B. Yarasa, C. Kara salyangozu, D. Timsah. Bu sorumuzun doğru cevabı C. Kara salyangozu. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. Kaynama her sıcaklıkta, buharlaşma ise belli sıcaklıkta gerçekleşir. Yanlış. Sıvının sıcaklığı azaldıkça buharlaşma hızlanır. Yanlış. C. Kaynama süresince saf bir sıvının sıcaklığı sürekli artar. Yanlış. D. Kaynama sıvının belirli bir sıcaklıkta her yerinde kabarcıklar oluşturarak buharlaşmasıdır. D şıkkı doğru arkadaşlar. Cevabımız D. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aklınıza takılan bir soru veya anlatmamızı istediğiniz bir konu var ise yorum yapısından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.